Merhabalar değerli izleyenlerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün Şok Market'teyim. Buradaki temel gıda ürünlerinin güncel fiyatlarını çekip sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, ilk göstereceğim ürün Altın Küp markasının toz şekeri var. 5 kilogram oluyor. Bunun fiyatı 109 TL. Irmak markasının kristal toz şekeri var. 5 kilogram oluyor. Bunun fiyatı da 109 TL. Tat Küpü markasının kristal toz şekeri var. 5 kilogram oluyor. Bunun fiyatı da 109 TL. Bilginiz olsun. Altın Küp markasının toz şekeri var. 2 kilogram oluyor. Bunun fiyatı da 46 lira 50 kuruş. Altın Küp markasının küp şekeri var. 1 kilogram oluyor. 405 adet. Bunun fiyatı da 24 lira 75 kuruş. Altın Küp markasının sargılı küp şekeri var. 1 kilogram oluyor. Bunun fiyatı da 41 lira 50 kuruş. Altın Küp markasının esmer küp şekeri var. 500 gram oluyor. Bunun fiyatı da 35 lira 50 kuruş. Piyale markasının buğday unu var. 5 kilogram oluyor. Bunun fiyatı da 55 lira 50 kuruş. Piyale markasının buğday unu var. 2 kilogram oluyor. Bunun fiyatı da 23 lira 50 kuruş. Evet, yine burada Piyale markasının tam buğday unu var. 2 kilogram oluyor. Bunun fiyatı da 30 lira 45 kuruş. Sinangil markasının glutensiz unu var. 500 gram oluyor. Bunun fiyatı da 24 lira 95 kuruş. Anadolu Çiftliği markasının 15'li yumurtası var. Bunların fiyatları da 26 lira 75 kuruş. Anadolu Çiftliği markasının 30'lu yumurtası var. Bunun fiyatı da 47 lira 50 kuruş. Leo markasının sızma zeytinyağı var. 500 milim oluyor. Bunun fiyatı da 43 lira 95 kuruş. Komili markasının Riviera zeytinyağı var. 1 litre oluyor. Bunun fiyatı da 89 lira 90 kuruş. Leo markasının sızma zeytinyağı var. 1 litre oluyor. Bunun fiyatı da 59 lira 50 kuruştan 54 lira 95 kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Leo markasının Riviera zeytinyağı var. 1 litre oluyor. Bunun fiyatı da 54 lira 50 kuruş. Leo markasının sızma zeytinyağı var. 2 litre oluyor. Bunun fiyatı da 118 lira 95 kuruş. Leo markasının Riviera zeytinyağı var. 2 litre oluyor. Bunun fiyatı da 107 lira 50 kuruş.
Evin markasının ayçiçek yağı var. 1 litre oluyor. Bunun fiyatı da 34 lira 50 kuruş. Evin markasının ayçiçek yağı var. 2 litre oluyor. Bunun fiyatı da 69 TL. Evet, hemen burada da Evin markasının ayçiçek yağı var. 5 litre oluyor. Bunların fiyatları da 155 TL. Evin markasının mısır yağı var. Bunlar 5 litre oluyor. Bunların fiyatları da 179 TL, bilginiz olsun. Safya markasının ayçiçek yağı var. 4 litre oluyor. Bunun fiyatı da 149 lira 95 kuruştan 145 TL'ye düşmüş. Anadolu Mutfağı markasının yerli pilavlık pirinci var. 1 kilogram oluyor. Bunun fiyatı da 16 lira 50 kuruş. Anadolu Mutfağı markasının kırık pirinci var. 1 kilogram oluyor. Bunun fiyatı da 13 lira 95 kuruş. Anadolu Mutfağı markasının Yasemin kokulu pirinci var. 1 kilogram oluyor. Bunun fiyatı da 24 lira 90 kuruş. Anadolu Mutfağı markasının nohutu var. 1 kilogram oluyor. Bunun fiyatı da 22 lira 50 kuruş. Anadolu Mutfağı markasının Osmancık pirinci var. 1 kilogram oluyor. Bunun fiyatı da 21 lira 50 kuruş. Anadolu Mutfağı markasının baldo pirinci var. 1 kilogram oluyor. Bunun fiyatı da 22 lira 75 kuruş. Anadolu Mutfağı markasının iri kuru fasulyesi var. 1 kilogram oluyor. Bunun fiyatı da 28 lira 50 kuruş. Anadolu Mutfağı markasının dermasyon kuru fasulyesi var. 1 kilogram oluyor. Bunun fiyatı da 27 lira 50 kuruş. Anadolu Mutfağı markasının barbunyası var. 1 kilogram oluyor. Bunun fiyatı da 34 lira 95 kuruş. Anadolu Mutfağı markasının yeşil mercimeği var. 1 kilogram oluyor. Bunun fiyatı da 26 lira 50 kuruş. Anadolu Mutfağı markasının Osmancık pirinci var. 2,5 kilogram oluyor. Bunun fiyatı da 44 lira 95 kuruş. Anadolu Mutfağı markasının baldo pirinci var. 2,5 kilogram oluyor. Bunun fiyatı da 55 lira 50 kuruş. Anadolu Mutfağı markasının köftelik bulguru var. 1 kilogram oluyor. Bunun fiyatı da 14 lira 50 kuruş.
Anadolu Mutfağı markasının esmer köftelik bulguru var. 1 kilogram oluyor. Bunun fiyatı da 14 lira 50 kuruş. Anadolu Mutfağı markasının esmer pilavlık bulguru var. 1 kilogram oluyor. Bunun fiyatı da 14 lira 50 kuruş. Anadolu Mutfağı markasının pilavlık bulguru var. 1 kilogram oluyor. Bunun fiyatı da 14 lira 50 kuruş. Anadolu Mutfağı markasının kırmızı mercimeği var. 1 kilogram oluyor. Bunun fiyatı da 22 lira 50 kuruş. Piyale markasının tel şehriyesi var. 500 gram oluyor. Bunun fiyatı 5 lira 75 kuruş. Piyale markasının arpa şehriyesi var. 500 gram oluyor. Bunun fiyatı da 5 lira 75 kuruş. Piyale markasının kuskusu var. 500 gram oluyor. Bunun fiyatı da 5 lira 75 kuruş. Piyale markasının spagetti makarnası var. 500 gram oluyor. Bir de aynı ürünün bu şekilde fiyonklu çeşidi var. Burgu çeşidi var. Yüksük çeşidi var. Ve son olarak da ince uzun çeşidi var. Bunlar 500 gram oluyor. Bunların fiyatları da 5 lira 75 kuruş. Bilginiz olsun. Çaykur markasının tiryaki çayı var. 500 gram oluyor. Bunun fiyatı 37 lira 45 kuruş. Çaykur markasının Rize turist çayı var. 500 gram oluyor. Bunun fiyatı da 38 lira 45 kuruş. Çaykur markasının klasik altınbaş siyah çayı var. 500 gram oluyor. Bunun fiyatı da 44 lira 95 kuruş. Deren markasının bergamot aromalı siyah çayı var. 500 gram oluyor. Bunun fiyatı da 27 lira 50 kuruş. Lipton markasının Doğu Karadeniz çayı var. 1 kilogram oluyor. Bunun fiyatı da 67 lira 50 kuruş. Lipton markasının çayı var. 1 kilogram oluyor. Bunun fiyatı da 66 lira 95 kuruş. Lipton markasının demlik poşet çayı var. Bunlar yüzlü oluyor. 320 gram. Bunların fiyatları da 78 lira 50 kuruş. Deren markasının demlik poşet siyah çayı var. 320 gram oluyor. Bunlar yüzlü oluyor. Bunların fiyatları da 37 lira 50 kuruş. Çaykur markasının Rize turist çayı var. 1 kilogram oluyor. Bunun fiyatı da 69 lira 50 kuruş. Çaykur markasının tiryaki çayı var. 1 kilogram oluyor. Bunun fiyatı da 47 lira 50 kuruş.
Çaykur markasının filiz çayı var. 1 kilogram oluyor. Bunun fiyatı da 77 lira 45 kuruş. Deren markasının siyah çayı var. 400 gram oluyor. Bunun fiyatı da 69 lira 50 kuruş. Deren markasının Rize siyah çayı var. 1 kilogram oluyor. Bunun fiyatı da 46 lira 50 kuruş. Deren markasının harman siyah çayı var. 1 kilogram oluyor. Bunun fiyatı da 45 lira 50 kuruş. Deren markasının tiryaki siyah çayı var. 1 kilogram oluyor. Bunun fiyatı da 43 lira 50 kuruş. Deren markasının siyah filiz çayı var. 500 gram oluyor. Bunun fiyatı da 25 lira 50 kuruş. Doğadan markasının Form Sade bitkisel çayı var. Bunlar 20'li oluyor. Bunların fiyatları da 14 lira 50 kuruştan 13 lira 50 kuruşa düşmüş. Yine burada Doğadan markasının yumuşak içimli bitkisel çayı var. Şöyle çeşitlerini de göstermek istiyorum sizlere. Yeşil çay. Evet, burada da ananaslı çeşidi var. Bunlar 20'li oluyor. Bunların fiyatları da 14 lira 50 kuruştan 13 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, yine burada Doğadan markasının form bitkisel çayları var. Şöyle çeşitlerini de göstermek istiyorum sizlere. Bu şekilde kayısılı çeşidi. Hemen burada da kiraz saplı çeşidi var. Bunlar 20'li oluyor. Bunların fiyatları da 14 lira 50 kuruştan 13 lira 50 kuruşa düşmüş, bilginiz olsun. Pınar markasının yağlı sütü var. 1 litre oluyor. Bunun fiyatı 17 lira 50 kuruş. Pınar markasının çocuk devam sütü var. 500 milim oluyor. Bunun fiyatı da 14 lira 95 kuruş. Mis markasının çocuk devam sütü var. 500 milim oluyor. Bunun fiyatı da 8 lira 90 kuruş. Mis markasının yağlı sütü var. 500 milim oluyor. Bunun fiyatı da 7 lira 25 kuruş. Pınar markasının yarım yağlı sütü var. 1 litre oluyor. Bunların fiyatları da 13 lira 45 kuruş. İçim markasının laktozsuz sütü var. 1 litre oluyor. Bunun fiyatı da 17 lira 75 kuruş. Pınar markasının yağlı süt var. 1 litre oluyor. Bunun fiyatı da 10 lira 90 kuruş.
Sütaş markasının sütü var. 1 litre oluyor. Bunun fiyatı da 15 lira 95 kuruş. Burada da Pınar markasının kakao aromalı sütü var. 180 milim oluyor. Hemen burada da aynı ürünün çilekli çeşidi var. Ve son olarak da muzlu aromalı çeşidi var. Bunlar 180 milim oluyor. Bunların fiyatları da 4 lira 75 kuruş. Mis markasının kakao aromalı sütü var. Bunlar 200 milim oluyor. Bir de aynı ürünün bu şekilde muz aromalı çeşidi var. Hemen burada da çilek aromalı çeşidi var. Bunlar 200 milim oluyor. Bunların fiyatları da 3 lira 50 kuruş. İçim markasının organik sütü var. 200 milim oluyor. Bunun fiyatı da 7 lira 50 kuruştan 5 lira 95 kuruşa düşmüş. Pınar markasının yağlı sütü var. 200 milim oluyor. Bunun fiyatı da 4 lira 75 kuruş. Mis markasının yağlı sütü var. 200 milim oluyor. Bunun fiyatı da 3 lira 25 kuruş. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, yine bugünkü şok temel gıda ürünlerinin sonuna geldik. Umarım beğeneceğiniz bir video olmuştur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.